Burada yerler can uçuyor. Bunlar hepsi oyuncuların kafası karışsın diye. Bunları hep biz yaptık Nuri. Bu gördüğün fazla iyi olmadı aslında ama olsun. Neden öyle? Sor.
Sordum. Neden öyle?
Buraları şimdi oyuncular girdiği zaman buradan çok güzel gördüğü zaman etrafı farklı karışacağı için kafalarına demir memir düşebilir. Burada çok dikkatli olmaları lazım. Her şey otomatik. Burada tablo var. Bir tane tablomuz var. Buraya tablo yerleştirdik. Her şey orada. Yangın sistemi falan var.
Tamam.
Duman muman sigara içmek yasak. Gördüğün koltuklar falan.
Bu klimayı kim taktı?
Bu klimayı.
Şu birinci, evet.
Bu aslında klimayı ben takmadım ama bu klimayı bir arkadaş taktı. Burada düşmesinin sebebi
Neden düştü? Bu klimayı yerden topladık.
bu klima birazcık öyle oldu. İskelede bir arkadaş çalışıyordu burada. Bunda şpakovka yapıyordu işte, alçı falan. Paldır küldür düştü arkadaşın kucağına, böyle kaldı. Arkadaş da kaldı öyle, ben dedim ona ne yapacağız art işini dedim. O da bilmiyorum git söyle birisine dedi.
Ne yapacağız dedim. Acil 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 kime dedi?
Acil acil dedi. Gittim ben de söyledim Talip abiye.
Tamam.
Bir geldim, Nuri hala böyle kucağında bebek tutarmış gibi klimayı tutuyor.
Tamam, bu yukarısı tavanı kim yaptı?
Bu tavanı şahsen ben yaptım.
Şahsen ışık yokken çok güzel gözüküyor.
Kocaman var.
Bir ışığı açar mısınız?
Çok süper. Hayır ışık, ışık.
Işığı bir açar mısınız?
Hayır, telefonun ışığı var. Bak bu klimayı ben taktırdım ve 1 lira yok.
Telefon ışığı yeterli değil.
Yok, problem yok hani. Bu gördüğün her yeri bak tavanla çek.
Çekeyim mi?
Görüyorsun değil mi?
Gördüm.
Bu tavanları falan biz yaptık.
Bu koltukları kim taktı?
Duvarların boyasını yaptık. Bu koltukları arkadaşlar pezevenkler geldi taktılar bunları.
Ha tamam o zaman.
Aman koyayım onları. Gördüm bak, iki göz yapmadım oraya. Bak çek.
Dur bakayım onları, evet.
İki göz yaptım oraya.
İki göze evet, ikimiz yaptık.
Zoom yapabilirsin. Onun Nuri de var sahi. Bunu düzelttim ben aynı zamanda. Bu masalar buradan çıkacak. Bunlar yeri çok. Çok güzel değil mi? Bak.
Çok güzel.
Buraları nerede bak.
Bu arasını kim yaptı böyle? Bu arası, bu arası ne?
Pervazları Nuri arkadaşım.
Bu arası ne?
O arası bir dakika abi. Orayı...
Sıçtınız mı abi?
Yok abi, burası yanlış birazcık.
Ha.
Ondan yangın sistem taktırdık ya, ahşap olduğu için.
Sigarayı külünü dökersen öyle olacak. Orası ne oldu?
Bak bu gördüğün yerler.
Sol taraf. Sol yer.
Sol tarafı amına kodum ibnesi.
Köpük var. Köpük var.
Pezevenk yapmamış işte, biz de düzeltmeye uğraşıyoruz.
Ha iyi o zaman. Sonra
Buraları hep biz yaptık Nuri. Bunları yapan benim. Arkadaş Sebahattin Doğa dur Sebo.
boyasını boyatmıştı değil mi?
Sebo da burada.
Evet evet.
Tam bakayım, tam bakayım kakalım çocuk
Ver şunu.
Tamam.
geçelim.
Ver bakalım. Hadi. Bu arkadaş <laughs> şey neydi bu?
Nereden gel?
Çok boyacı, çok fena, çok fena, hızlı, çok hızlı. Bakalım giden bir dakika, iki dakika. Ne yapacağız be?
Sen bari hem tut hem çek hem yan çıkmasın bir bak. Çıkarsa nasıl ne çekeceğiz bari böyle yapıyoruz bak.
Çıkarsa benim ayağıma düşecek sonra biliyorsun değil mi?
Ya bu hepimizin ayağına düşüyor. Bu da o nasıl laf kamera çekeceğiz. Biz de oranın biz de burada.
Nereye koyacağım?
Kamera ver koyayım ben. Nereye götürüyorum ta?
Bak be.
Al sana trambovka.
Şimdi gelelim banyolara.
Banyolara gidelim.
Ya var mı? Gidin orada. Panelleri göster yaptığın iş böyle ben bunu yaptım.
Nuri bak.
Şunu yap.
Buraları iyi çek bak. İyi güzel çek. Bunları ben yaptım.
Hepsini Nuri nerede? Nuri gezmekte.
Nuri yok. Hüseyin Agam var burada.
Hayır hayır çekme.
Çok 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 usta bir adam.
Dur.
Eline su dökecek insan görmüyorum. Bu tavanları yeni yaptık.
Evet.
Bu şpagofkayı kocaman yaptı burada.
Dur.
Burada.
Şunu çekelim. Şunu.
İşine tuvalete gir öyle.
Şunu.
Bak şuralar hep zımparalanacak.
Dur.
Kaçınma kaçınma.
Bak.
Dur Hüseyin Agam tuvalete girsin.
Bak.
Gördün değil mi? Kocamanı göster bunu.
Tamam.
Şimdi görecek gene tavanlara laf çekecek ama desin boş ver. Ondan sonra. Gel lan, bakalım gel. Yarınki işimizi söyleyeyim Nuri. Yarınki işimiz buralara alçıpan takmak. Yani gips karton takacağız. Yani yarınki işimiz belli, burası duvarlar falan alçı yapık. Başka odaya geçelim Nuri.
Geçelim abi. Dur. Yangın sistemini çekelim. Yangın sistemi.
Yangın sistemini çek.
Evet.
Bunları bugün koydular işte. Bu oda hazır durumda.
Başla.
İşte klima falan çalışıyor. Burası eskiden çok berbat bir durumdaydı Nuri. Burada eskiden şey vardı, müfka vardı. Hani musluk musluk şeyler vardı. Bu duvar döküktü, bu duvar hiç yoktu. Bu duvarı çok zor güçlükle yaptık. Burada demir vardı böyle, demir varmış. Ben yoktum o zaman. Buralarda demirler varmış. Tonajdan demir çıkarmışlar.
Mehmet abi. Bu mefkalar nereye?
Evet.
Kızanlar için galiba.
Bu müfkayı ben de bilmiyorum. Yani kim aldı, niye aldın?
Bu kızanların ellerini yıkayamayacak.
Ne yapma aldılar? Ellerini değil taşaklarını bile yıkayamayacak. Bunlar burası. Çakacaklar falan bunlar hepsi yeni cıvıl cıvıl.
Güzel. Bir ışığı yakar mısınız abi?
Işığı yakalım abi.
Oo, dur klimamızı çekelim. Burada Panasonic var.
Panasonic'in reklamını lütfen yapmayalım hani. İstemiyoruz.
Tamam. Panasonic'i sileceğiz.
Bu camlar hepsi yeni takım. Dur bakalım.
Tamam abi. Bu camları biz çevirdik abi.
Dengede mi?
Dengeli abi.
Dengede çok güzel koymuşlar.
Süper. Dur abi dur. Bir dakika, çok güzel aynı oldu.
Efendim.
Arkadakileri de görüyoruz.
Evet bunlar boş ver. Bunlar bizim işimize girmez. Devam edelim.
Hadi önüne gidelim de üstün şeyi çekelim.
Anlatayım sana şimdi bak ne yapacağım.
Işığı kapat abi.
Işığı kapatalım. Şöyle çıkalım dışarı. Dur yakayım sigara. Yakayım sigara. Hüseyin Ecek. Semo da burada.
Bunları ölçer mi?
Yaksın. Yap.
Ha?
Yap.
Mehmet arkasına yazıyor.
Yani
Geldik abi. Şimdik.
bu gördüğün her taraf var ya, dışarı bak.
Bakalım.
Bunları.
Gördüm, bunlar çöplükler çekmedik mi? Bu gördüğün
Bu gördüğün binayı sen mi yaptın?
Bu gördüğün dış cepheyi biz yaptık, mineral almasını. Dört kişiydik ama. Çok güzel oldu.
Dört kişi mi?
Evet.
Ha, sen bizi insandan saymıyorsun galiba.
Sen de işte alçı malçı getirdin, sen de vardın.
Ha.
Nasıl olmuş, görüyor musun? Evet.
Evet abi. Gel sen de buyur.
Bak buralar çok hoş oldu. Eskiden döküktü buraları.
Evet.
Bunlar bildiğin bokluktu. Git kaya maya yapıştırırlar ya.
Bu kayalar güzel değil abi.
Buna bak buna. Zoom yap buna.
Bu kusuyor galiba. Dukan bir dakika.
Bu ne yapıyor? Zoom yap.
Ne yapıyorsun abi sen? Kusuyor bu.
Her tarafta klima var. Gördüğün gibi camlar falan hepsi PVC'den yeni. Olluklar, çatıya bak, çatıyı çek, çok güzel.
Çatı süper abi.
Çatıya bak.
Dur bir dakika, zoom çekelim.
Dışı nasıl olmuş ama binayı sence nasıl? Beğendin mi?
Dışı süper abi.
He? Bunu yaptık hemen yarım gün içinde tak tak tak. Anla işte ne kadar hızlıyız.
Evet.